Ben, ben üniversite öğretim üyesi olarak ve çeşitli meclislerde gençlerle buluştuğum için ben onlardan çok mutluyum. En kötü öğrencimi hatırlıyorum mesela, en kötü öğrencimi hatırlıyorum. En kötü öğrencim bir tanesi böyle it bir tane çocuktu. Yani beni geçirmeyecek misin hocam falan. Beni geçirmeyecek misin? Yani bilmiyorum, bir düşünmek lazım böyle. Öyle diyen üniversitede bir şey yapamazsınız. Üniversitede gayet bize özel üniversite oldu mu para veriyor ya, geçeceğini zannediyor. Ama öyle bir şey yok. Ama olsun böyle geliyor hocam yani. Benim geçmem lazım diyor. Geçmem lazım diyor. Evet?
Tesbih de var mı elinde?
Evet, tabii şöyle kolunun içerisinde şeyler tespit ediyor. Neyse bir gün <clears throat> kapım çalındı. Bu iki tane de İspanyol arkadaşını almış, o da öğrenci. Onlarla beraber geldiler. Hocam bir dakikan var mı? Var mı? Kapıyı kapattı. Hocam bir şey söyleyeceğiz size. Hadi bakalım diyor. Şimdi ne gelecek herkes? Yani finale giremeyeceğim, final notum yüksek mi diyecek, ne diyecek artık öğrenci. Söyle dedim. Çocuğun rahatsızmış dedi. Evet dedim. Yani dedi, kan vermek gerekirse bu da damarlarım dedi. Ya bu öğrenciye kıyabilir misiniz ya? Yüz not verin. Şahane çalışan bir öğrenci olsun. Hı, bize eskiden onlardan hafızı Kur'an derdik biz eskiden. Yani, oh, bizim ne söylediğimizi aynen tekrar ederdi derste. Yüzünü alır. Fakat insanlıktan nasibini almamış ise o öğrenci sayısalda en yüksek puanı tuttursun, bana ne? Bana ne? Bana ne? İşte o çocuk orada kazandı. Ne diyor? İşte bizim üniversitede olsun, eğitimde olsun, ana babalıktan başlayarak belediyelere kadar hizmet ettiğimizde ne yapmaya çalışıyoruz? Etik ve estetik sahibi insan üretmeye çalışıyoruz. Öyle mi? E kazanmış işte. Onun üslubu farklı ama kazanmış. Peki bu çocukları niye güzel? Ne verdinizle almadınız onlardan? Ne verdinizle bu gençlerden almadınız? Önce bunu düşünmek lazım.